Merhaba arkadaşlar, ben Soner. Yaklaşık bir hafta önce bir YouTube kanalı açtık ve sizlerle oyun videoları paylaşacağız. Güzel gol ve hareketler başlıklı ilk videomuzu paylaşmıştık. Eğer izlemediyseniz yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Öncelikle kanal için oyun oynayan birkaç kişi var. Ben yalnız değilim. Bunu videolarımızdan da, ileride paylaşacağımız videolardan da anlayabilirsiniz. Yani kanalımıza Brawl Stars oynayarak başladık. Yalnız amacımız sadece Brawl Stars oynamak değil. Daha fazla çeşitli oyun oynayacağız. Bunu ileride paylaşacağız zaten sizlerle. Eğer oynamamızı istediğiniz oyun olursa bunu yorumlara yazabilirsiniz. Biz oynayıp sizlerle bu videoları paylaşabiliriz. Zamanla çok çeşit video olacak kanalımızda. Daha yeni başladık. İlerleyen zamanlarda birçok çeşit oyun olacak. Bunları izleyebilirsiniz. İnstagram kanalımız var. Buradan gelebilecek videoları zamanını takip edebilirsiniz. Bu videodaki konumuz yeni çıkan Noel kostümlerinden, ikinci kez gelen yani Noel kostümlerinden Korsan Colt kostümünü alıp birkaç oyun oynayacağız. Şimdi bir süredir oynadığım ikinci hesabıma geçeceğim. İkinci hesabım elmas toplamıştım orada. Brawl Pass teklerini.
Şimdi oynadığım diğer hesabıma geçeceğim.
O hesaba geçiyorum.
Orada Brawl Pass'teki elmasları biriktirmiştim.
Evet. Dükkana basıyorum.
Dükkana geliyorum.
Evet.
Evet. Güzel duruyor.
Güzel duruyor. Aldım. Evet.
Evet, aldık. Nasıl
Öncelikle bir denemek istiyorum. Deneden size göstereceğim.
Deneyebilirsin. Evet, mavi toplam.
Silahları çok güzel duruyor. Şapka şeyde. Şapkası. Korsan.
Şapkasıyla da tam bir korsan.
Bir de ultisini göstereyim.
Ultisini de deneyelim bir.
Evet. Oldukça iyi.
Gayet güzel. Birkaç karşılaşma yapıp video kapatmak istiyorum.
Birkaç karşılaşma oynamak istiyorum şimdi.
Birkaç karşılaşma oynayalım.
Önce elmas kapmaca oynayalım.
Önce bir el elmas kapmaca oynayacağız.
Colette ve Shelly.
Evet. Shelly güzel oynadı. Şunu öldürebilirsem öldürdüm.
Öldürdük mü?
Toplayın abi elmasları. Bu arada silahları gerçekten çok güzel duruyor. Çok iyi. Onu öldürebilir miyiz? Tamam, o da tamam.
Bunu öldürdük.
İki elmasımız kaldı. Ölme hele. Tamam. Ölmedi. Çok güzel.
Ölmeyelim.
Şapkası da çok güzel duruyor bu arada. Evet.
Hmm.
Güzel oyundu.
Bir oyunda tek modda
Bir kere de tek hesaplaşma oynayalım. Kim o? Öldü. Neydi? İsmini unutmuşum. Şeyde geliyorum. Bu da tamam. Yavaş gel dostum. Bu da tamam. on bir enerjiliyiz. Bibi var. Shelly var. B. Buraya gel. Yakaladım seni. Seni değil. Sen orada kalırsın.
Of, uğraştırıyorsun. Hı. Teke tek. Tam öldürdük. Güzel. Kostüm çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ve silahları bayağı iyi. Bir el daha tek oynayalım.
Too pretty for pain.
Yeni çıkan karakter o da arkadaşlar. Edgar. Nasıl kaldı? Öldürüyordu bizi. Rosa da orada. Kim oldu? Crow. Kötü kaçırdı. İntikam. Edgar da çok iyi bir şampiyon arkadaşlar. Menzili biraz kısa. Vuruşları saldırı hızı yeniliyor. Can veriyor bu arada vuruşlar galiba. mister P var. Rosa. P'yi öldürelim. Tamam. Bunu da elmaslarını alalım. Edgar'la kaldık. Yavaş. Ne yapacaksın o elması ya? Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şampiyon kostümü ben çok beğendim. Zaten Colt oynuyorum genelde. Kostüm de çok güzel. Silahlarını beğendim. Ama şapkası da çok güzel. Ee, dediğim gibi oyuna eğer oynamamızı istediğiniz oyun olursa alt tarafa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani bize destek olun. Teşekkür ederiz bu arada şimdiden. İkinci videomuz bu. Ee, zamanla yavaş yavaş atacağız videolarımızı. Sürekliliği sağlayacağız.
Kendinize çok iyi bakın.